Hayır, olamaz.
Evet, işte kayıp koloni halkı. Yani Babil.
Tanrım. Toplar, güçlendirilmiş barikatlar. Burada ne olmuş böyle?
Sanki savaş yaşanmış gibi.
Cevabı belli bir soruydu. Asıl soru kimin kimle savaştığı ve neden?
Bazı cesetler biraz daha şık giyimli. Askere benziyorlar.
Aa, çok etkileyici. Ve şimdi açalım.
Aa, olmadı. Bir yardım eder misin?
Olur.
Bomboş.
Tabii ki öyle.
Sence Rafe mi?
Hayır. Yüzlerce yıldır burada hiçbir şey el sürülmemiş.
Ah, pekala. Tamam. İpucu arayalım mı?
Tamam, ipucu arayalım.